İğneyle oynaması riskli, salı günkü antrenmana da katılmayan ve Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde bireysel çalışan Osimhen için iğneyle oynama seçeneği masadaydı. Ancak sağlık ekibinin son testleri ve teknik ekip toplantısının ardından riskli olarak nitelendirilen bu ihtimal zayıfladı. Kulüpten alınan son bilgiler ise Osimhen'in Frankfurt kafilesinde bulunacağı, maça kulübede başlayacağı ve karşılaşmanın son 20 ila 25 dakikasında şans bulmak için bekleyeceği yönünde. Detaylar antrenmanın ardından netleşecek. En çok okunanlar, KEŞFETYENİ.